CPR Türkiye'den herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere iPhone XS Max'e ait Taptic motoru nasıl çıkarıldığını göstereceğiz. Daha önce ısıtılarak ekrana ayrılmış olan iPhone XS Max'e ait kasa bu şekilde. Taptic motor kasanın sağ alt kısmında yer almakta ve sol tarafında iki vidası bulunmakta. Vidaların ikisini de çıkarıyoruz. Vidalarımızı çıkardıktan sonra sağ tarafında yer alan konektörünü flexle kesiyoruz. Bağlantıyı kestikten sonra cımbızımızla zarar vermeyecek bir şekilde kasadan Taptic motoru ayırıyoruz.